Banyo boş mu?
Kızım önce bir günaydın yok mu?
Ay, günaydın baba, ne yapayım, çok tuvaletim geldi.
Günaydın. Bir bakıver, abim ben yukarıdan inerken hala banyodaydı. Bunca zamandır ne yapıyor anlamış değilim.
Ay baş üstüne baba.
Allah Allah ya. Bunlar da büyüdükçe pek bir başlarına buyruk olmaya başladılar. Sert sert cevaplar, bir havalar. Ne oluyoruz ya? İşimiz iş.
Öyle görünüyor canım.
Abi. Abi. Ya abi çık artık ya. Abi. Kime diyorum?
Hayatım çay.
Aa pardon.
Abi.
Yukarıda ne oluyor ya?
Aman abim tuvaletin kapısını kilitlemiştir. Ablamı açmıyordur. Abi. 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 Abicim iyi misin?
Başka bir şey var Sadık.
Anne, baba koşun. Abime galiba banyoda bir şey oldu. Kapıyı çalıyorum çalıyorum cevap vermiyor.
Sadık çabuk, çabuk.
Allah Allah. Cem, iyi misin yavrum?
Cem hadi oğlum aç şu kapıyı.
Allah Allah, cevap vermiyor.
Yok Sadık böyle olmayacak. Girelim içeri.
Hadi girelim.
Ah! Cem!
O, oğlum, oğlum.
Ay Sadık bir şeyler yap çabuk, yaşıyor mu bak bakayım.
Aman Allah'ım. Durun, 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 durun.
Cem oğlum, oğlum.
Sakin olun. Sarsmayın, sarsmayın çocuklar. Ne olduğunu bilmiyoruz. Ben bir nabzını sayayım, tamam mı? Sen git hemen ambulans çağır.
Evet evet ben arayayım, durun kızlar.
Hadi çabuk, çabuk, çabuk sakin olun çocuklar. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Sallamayın çocuklar, sarsmayın.
Ay ben çok kötü oldum abla. Elim ayağım uyuştu.
Atıyor, atıyor, atıyor. Çocuklar eğilmeyin, şöyle sakin olun dedim size. Açılın, nefes alsın çocuk.
Hadi. Aa, hemen bir ambulans istiyorum. Oğlumuz banyoda bayıldı.
Abla, abim bir şey olmaz değil mi? Olmaz olmaz. Geliyorlar.
Ay dikkat edin. Dur, dur, dur sarsılmasın çocuk, bir dakika. Oğlum.
Yok, ben kapıyı açayım.
Kızlar hadi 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 tamam çıkın, bakmayın artık hadi. Hadi alın çantanızı.
Ay! Perihan teyze, Yavuz şimdi gittim. Ay, aklımı aldı.
Kusura bakma Eda'cığım. Telaştan Yavuz evde mi değil mi umursamadan soluğu burada aldım.
Hayırdır Perihan teyzeciğim, ne oldu?
Kızım sihirli aynamdan etrafa bakıyordum. Betüşlerin evinin önünde bir ambulans görmeyeyim mi?
Ambulans mı?
Evet, hem de fani ambulansı.
Deme. O zaman kesin evdeki fanilerden birine bir şey oldu.
Ay, kızım hangi hastanede olduklarını bilmiyoruz ki.
Hadi yürü gidelim. Canım yolda öğreniriz Perihan teyze. Dur, dur sen böyle mi geleceksin?
Yolda değiştiririm kıyafetimi.
Tamam.
Hadi.
Ne haber fıstık?
İyi Mert, senden?
İyidir. Bir şey mi oldu?
Yo.
Olmuş olmuş. Söylesene ya, neyin var?
Yok bir şey, içim sıkılıyor.
Bahçeye çıkalım mı biraz?
Hava soğuk, hem birazdan zil çalacak, derse gireceğiz.
O zaman derse kadar kantine inelim. Ya da birimizin sınıfına gider oturup konuşuruz.
Ya ben yalnız kalsam daha iyi olur. Sen sınıfa çık.
Tuğçe, benimle ilgili bir sorunun mu var?
Yo.
Niye bana soğuk davranıyorsun?
Gerçekten yalnız kalmak istiyorum. Kendimi iyi hissetmiyorum.
Peki, ben sınıftayım. Tabii görmek istersen. Bir dahaki teneffüs görüşürüz.
Merhaba Tuğçe abla.
Merhaba canım, ne haber?
İyiyim. Şey, Cem abimle Çilek'i gördün mü?
Yok, onlar daha gelmediler galiba. Ben bugün biraz erken geldim ama onları göremedim.
Ama nasıl olur? Ben gelirken onların servislerini gördüm. Neyse ben gidip bir Çilek'in sınıfına bak.
Versen bana çantanı.
Buket abla.
Efendim canım.
Çilek geldi mi?
Henüz gelmedi, şimdi gelir.
Ama ben onların okul servislerini gördüm.
E belki babası falan bırakır ya da annesi. E onlar getirse çoktan burada olurlardı. Derse girmeye beş dakika var. Biri hastalandı desem öteki ikisi nerede?
Ama Tuğçe ablam da hiçbirini görmemiş.
E gidelim bir evlerine telefon edelim o zaman. Hadi gidelim.
Hah, Toprak!
Şey, sen bir çantamı göz kulak olur musun? Biz bir telefon etmeye gidiyoruz. Evden kimse açmıyor.
Ya ben çok merak etmeye başladım.
Ben de. Kafeyi de aradık, annesi kafeye de gitmemiş. E Sadık amcayı aradınız mı?
Aradık, onun da cebi kapalı.
Çok tuhaf.
Pardon Tuğçe abla. Toprak gelir misin? Sen peri değil misin? Sihirli küreni getirip bir baksana neredeler?
Herkesin içinde mi?
Dondur herkesi bir iki dakika için.
Annem ama izin vermiyor böyle şeylere ama haklısın. Başka çare yok.
Hep o Tuğçe yüzünden oldu. Yarın okula gidelim, ben ona yapacağım biliyorum.
Tamam Çilek, artık bu Tuğçe meselesini uzatmanın bir anlamı yok. Cem geldikten sonra Tuğçe'den falan bahsetmeyeceksin, tamam mı?
Evet, yani hatırlattıkça onu daha da çok üzeceğiz. Peki ben de içimden söylenirim.
Bak şimdi, ben sana ne diyorum, sen bana ne diyorsun? Yahu Tuğçe Cem'i sevmiyor diye Tuğçe'ye kızmaya hakkımız yok ki.
Tuğçe abimi sevmek zorunda. Çünkü abim Tuğçe'yi seviyor. Tamam mı teyze, anladın mı? Nokta. Ben açarım.
Aa, ne açıyorsun kızım? <laughs> Ev telefonu değil ki, benim cebim çaldı.
Ben de bugün kafa kalmadı ki.
Alo.
Anne benim. Çilekler bir gün okula gelmedi. Merak ettik. Sihirli küreden her şeyi gördük. Buket, Tuğçe, Kaan, herkes alıp gelmek istiyorum.
İyi de sizin dersiniz yok mu kızım?
Anne biz oraya geliyoruz tamam mı? Evdesiniz değil mi? Eve geliyoruz işte.
Üf, iyi gelin o zaman, ne yapalım? Ama öğretmenlerinizden izin almadan gelmeyin sakın.
Tamam.
Hı. Çilekçim, bana söz vermeni istiyorum. Birazdan Buket, Toprak, Kaan ve e, Tuğçe burada olacaklar. Sakin davranacaksın. Olur mu?
Gelsinler bakalım.
İyi de Toprak nasıl bu kadar çabuk öğrendi?
<laughs> Hiçbiriniz okula gitmeyince o da şey yapmış.
Evi aramıştır ama Firuze abla da bugün yoktu.
Ay şey, ya Yavuz eniştemi aramıştır. Nasıl olsa bugün olanları biliyor. Teyzem aramıştı ya hastaneden.
Doğru.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.